Soru 103. Yukarıda ABC kaplarında bulunan şekerli su karışımlarındaki şeker oranları sırasıyla %20, %45 ve %30 olarak verilmiş. Tam bunları yazmış zaten buraya. Tamam, devam ediyorum. ABC kaplarındaki karışımların ağırlıkları sırasıyla 2, 3 ve 4 ile ters orantılı olduğuna göre. Arkadaşlar şimdi şu mantığı iyice bir anlayalım. Eğer bir sayı ters orantılı olarak veriliyorsa bak A sayısı 2 ile B sayısı 3 ile C sayısı 4 ile ters orantılı demek ne demek? 2 tane arkadaşlarım bakın yazıyorum. A eşittir 3 tane B eşittir 4 tane C eşittir K gibi bir sabit olmak zorunda. Aslında şunu demek istiyorum arkadaşlarım. Ben 2'yi, 3'ü, 4'ü ortak bir ne ifade edebilirim dedim. 12 değil mi arkadaşlarım? Ben yani A gördüğüm yere 6x yazsam, B gördüğüm yere 4x, C gördüğüm yere 3x yazsam gençler ne olur, tam hepsi 12x eşitlenmez mi? Yani K eşittir 12x mi olacak gençler? Mantığın olsun yani EBOB yapıyoruz arkadaşlarım. O zaman buraya yazıyorum 6x, o zaman buraya yazıyorum 4x, o zaman buraya yazıyorum 3x yazdım. Şimdi sıvıların hepsi başka bir kaba döküldüğünde yani bunları arkadaşlar ne yapıyor? Başka bir kaba döküyor. Elde edecek yani bunları topluyor topluyor. Eşittir arkadaşlarım bu kaba döküyor. Elde edilecek, hatta şu şöyle eşittir şöyle belli edelim. Eşittir yeni bir kap oldu. Elde edilecek yeni karışımın şeker oranı yüzde kaç demiş. Arkadaşlar bakın oran bulurken ne yapıyorduk? Kütlem değişmezdi. 6x burada var, 4x burada var, 10x. 3 de burada var, 13. Yani yeni karışımın kütlesi bir kere 13x olacak. Ama ben oranı biliyor muyum bilmiyorum. Orada arkadaşlarım onu demeyeyim de şöyle soru işareti koyayım. Tamam mı gençler? Mantığım neydi? Kütle çarpı oran. Yaz hocam üşenme. 60 çarpı 2 20. 60 nereden çıktı ya? 6x. 6x çarpı 20 artı 45 çarpı 4x artı 30 çarpı 3x eşittir 13x çarpı soru işareti. Yani yeni karışımın yüzdesi. Arkadaşlar her tarafta x olduğu için x'i şöyle sadeleştirebilir miyim? O zaman burası 120 artı 180 artı 90 eşittir 13. Soru işareti. 120 180 daha 300 90 daha 390 eşittir 13 tane soru işareti. Yani yeni karışım oranı her tarafı 13'e bölersem de soru işareti arkadaşlarım 13'ler sadeleşirse 30, yani cevabınız da Ceyhan olmuş olacaktır dostlar. Anlaşıldı bu soru tarzı da kolay bir soru tarzı. Sadece şuradaki 12x'i nasıl bulduğumuzu anladıysanız bu soru ondan sonrası çocuk oyuncağı gençler.